Şurası meşhur Göztepe'si. Takım var ya.
Hı hı. Yeterli pankart göremiyorum ama. iki üç tane pankart gördüm.
İşte var ya öyle bir tane.
Yani koca büyük üç tane miting yapıyorsun. Bari bunu iyi tanıtımını yapsana.
Ha diyorlar ya şimdi partiler anlaştılar, ses ve görüntü kirliliği olmayacak diye.
Ya ama böyle saçmalık olur mu?
Herhalde onun için bir şey koymuyorlar yani. Bunlar var. Bahçeli'nin şeyleri.
Pankartları, pankartları yeterli değil. Bir kere onu gördüm.
Evet.
Çünkü siz pilot bölge yapmışsınız. Türkiye'de üç tane miting yapacaksınız. Bari bu mitingi e, iyi duyuru yapın ki coşkulu geçsin. Ama tabii bunu söyledik mi hemen vay sen nasıl konuştun.
Ama duymayan kalmamıştır. Şey var.
Ya yok, insanlarımız okumuyor. Siz öyle zannediyorsunuz. Şimdi televizyon seyrediyor zannediyorsunuz.
Ha?
İnsanlarımız inan ki televizyon seyretmiyor. Gazete okumuyor.
Evet, doğru söylüyorsun.
Bülten okumuyor. İnternet medyasını okumuyor. Sadece başlıklara bakıyor. O yüzden e, pankartlar önemli. Duyurmak açısından diyorum yani.
Doğru söylüyorsun.
Anladın mı?
Ama buralarda hep şey kuvvetli ama.
C H P Tabii kuvvetli C H P.
C H P kuvvetli.
İzmir deyince
Hep C H P kuvvetli.
kalesi.
Evet.
Ya buradaki insanların birçoğu kendi yaşam kaygılarından dolayı C H P'li.
Evet, bir kısım öyle.
Yani kendi keyifleri bozulur diye, baskı gelir diye C H P'li.
Aynen öyle.
C H P ülkeyi seviyor diye, tutuyor diye değil yani.
Hayır değil, değil, değil.
Yani bir vatanseverlik, vatansever, he he, rakımı içemeyeceğim diye.
Konakta rakı, konakta şey içemeyeceğim diye. Ne o? Ne diyor? Alsancak'ta rakı balık içemeyeceğim diye. Evet, aynen o.
Yok, ya aynen o. Korku o yani. Bu, bu, bunlar, bunlar en kötü e, varlıklar bana göre. Çünkü niye? Suriye'den nasıl herkes kaçtı?
Evet.
Türkiye'de bir şey olduğunda ilk kaçacak olan bunlar.
Kaçağı bunlar.
Bunların hepsi şey, ben şezlong Atatürkçüsü diyorum bunlara.
Aynen öyle.
Bunlar kıçını kaldırmazlar. Seçimde bile gidip oy kullanmadılar.
Doğru söylüyorsun.
Bunların keyfi bozulmasın yeter ki. Bu ülkenin bu açıdan tek sigortası M H P.
Aynen öyle.
Ama M H P'yi de doğru yönetmediğimiz için, e, yönetemediğimiz için, doğru yaptığımız şeyleri anlatamadığımız için e, maalesef bu haldeyiz yani.
Evet.
Maalesef. Ama yapacak bir şey yok. Nasıl Türk Silahlı Kuvvetleri'nden vazgeçemiyorsak M H P'den de vazgeçme imkanımız yok.
Yok, tabii doğru söylüyorsun.
Yerine koyacağımız bir şey yok çünkü.
Evet.
Bu.